O, korkuyu yenmenin, yenilgiden güç almanın ve başarısızlıkları kendi yararına kullanmanın yolunu buldu. Bu felsefesi, zayıflığın insanı aşağıya çekmek yerine daha güçlü biri olmaya teşvik ettiğini gösterir. Ona göre zayıflık başarıya giden yolun ilk adımıdır. İkinci felsefesi, güç sorumluluğu beraberinde getirir. Sung Jin-Woo'nun kendine has oyuncu sistemi sayesinde kazandığı muazzam güçler ona yeni sorumluluklar yükledi. Gücünün artması sadece kendi kurtuluşu için değil, aynı zamanda sevdiklerini ve masumları koruma amacı taşıyan bir yükümlülük anlamına geliyordu. Jin-Woo güçlenmenin yalnızca kişisel kazanç için değil, başkaları adına mücadele edebilmek için gerekli olduğunu anladı. Gücün büyüklüğü arttıkça sorumluluğun da büyüdüğünün farkına vardı. Bu felsefe, Jin-Woo'nun içsel değişimini ve gücü yalnızca kendi için değil, herkes için bir araç olarak gördüğünü ortaya koyar. Üçüncü felsefesi, cesaret korkudan doğar. Her zindan Jin-Woo için ölümle burun buruna geldiği bir başka maceraydı. Her yeni görev, bilmediği korkularla yüzleşmesini gerektiriyordu. Fakat Sung Jin-Woo cesaretin korkusuzluktan değil, korkuların üstesinden gelme arzusundan doğduğunu kavradı. Korkularını bir kenara itmek yerine onları kucakladı ve bu duygularını daha güçlü bir motivasyon kaynağına dönüştürdü. Ona göre cesaret, içimizdeki korkuyu tanımak ve yine de onunla yüzleşebilme gücüdür. Bu felsefesi, cesareti yücelten bir anlayışı değil, cesaretin özündeki korkuya olan bağlılığı ortaya koyar. Dördüncü felsefesi, kendini tanımak, gerçek güce ulaşmaktır. Sung Jin-Woo, kendisini sürekli olarak sınırlarını zorlamaya ve daha iyi bir savaşçı olmaya adadı. Ancak bu sadece fiziksel bir gelişim değil, aynı zamanda derin bir içsel yolculuktu. Gücünün kaynağını, yeteneklerinin sınırlarını ve en önemlisi, bu gücü ne amaçla kullanması gerektiğini sorguladı. Kendini tanımanın, gerçek gücün özü olduğunu fark etti. Jin-Woo'ya göre kendini tanımadan kazanılan güç, dengesiz ve tehlikeli bir varoluşa yol açar. Onun felsefesi, insanın içsel yolculuğunda kendine dair derin bir farkındalığın gerçek gücün anahtarı olduğunu savunur. Beşinci felsefesi, fedakarlık, gücün en yüce amacıdır. Sung Jin-Woo, yolculuğu boyunca bir dizi tehlikeyle yüzleşti ve pek çok zorlu karar almak zorunda kaldı. Bazen daha fazlasını kazanmak için sevdiği şeylerden, hatta kendisinden bile ödün vermesi gerekti. Fedakarlık onun için bir zayıflık değil, aksine en büyük gücünün kaynağıydı. Gücünü başkalarını korumak adına kullanabilmesi için gerektiğinde her şeyden vazgeçebilecek kadar cesur olmalıydı. Jin-Woo'ya göre gerçek kahramanlık, güç ve fedakarlığın birbirini tamamladığı noktada doğar. Yalnızca kendisi için değil, başkaları adına da bir şeylerden vazgeçebilme iradesine sahip olmaktır.
Sung Jin-Woo'nun felsefeleri hem onun içsel yolculuğunu hem de güç ve sorumluluğun karmaşık ilişkisini gözler önüne serer. Güç arayışı, ona sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda hayatın değerini, insanın içsel korkularını ve başkaları için mücadele etmenin anlamını keşfettirdi. Bu felsefeler, onu yalnızca bir kahraman değil, aynı zamanda hayata dair derin bir anlayışa sahip bir karakter haline getirdi. Sung Jin-Woo, sıradanlıktan muazzam bir güce ulaşan, karanlık zindanların derinliklerinden doğan bir gölge savaşçısıdır. Ancak onu gerçekten güçlü kılan sadece bedensel kudreti değil, zihinsel stratejilerle donatılmış, kendine özgü psikolojik yöntemleridir. Jin-Woo, zihnin karmaşık yollarında yürürken karşılaştığı zorlukları aşabilmek için düşüncenin ve içsel gücün sınırlarını zorlar. Karanlıktan beslenirken aslında o karanlıkla başa çıkmanın yollarını keşfeden bir savaşçıdır. Onun psikolojik stratejileri yalnızca hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda içsel bir zaferin anahtarlarıdır. Birinci psikolojik yöntem, zayıflığını kabul etmek ve güçlendirmek. Sung Jin-Woo, yolculuğuna oldukça sıradan ve zayıf bir avcı olarak başladı. Güçsüzlüğünün farkına varması, onu güçlenmeye teşvik eden en önemli etkenlerden biriydi. Zayıflığını kabul etmekten kaçınmak yerine bu durumu bir sıçrama tahtası olarak kullandı. Bu yöntem, ona hayatın her aşamasında stratejik bir bakış açısı kazandırdı. Gücünün sınırlarını kabullenip bunları aşma arzusuyla dolan Jin-Woo, karşısına çıkan her zorluğu kendi lehine çevirmeyi öğrendi. Zayıflığını açıkça görebilmek ve ondan güç almak, onun için hayatta kalmanın ötesinde bir başarma metoduydu. İkinci psikolojik yöntem, duygusal kontrol ve soğukkanlılık. Sung Jin-Woo, tehlike anında duygularını dizginleyebilen nadir karakterlerden biridir. Zindanların ölümcül atmosferinde panik yapmak neredeyse kesin bir ölüm anlamına gelir. O, korkusunu ve endişesini kontrol altında tutmayı başararak, karşılaştığı her düşmana mantık çerçevesinde yaklaşmayı başardı. Bu psikolojik yöntem sadece savaşta değil, hayatta kalma sanatının en etkili unsurlarından biridir. Duygusal olarak güçlü kalmak, Jin-Woo'ya stratejik avantajlar kazandırdı ve onu her durumda akılcı bir tavırla hareket eden bir savaşçıya dönüştürdü. İçsel sükuneti, en zor anlarda bile mantığını koruyarak galip gelmesini sağladı. Üçüncü psikolojik yöntem, korkuyu motivasyona çevirmek. Sung Jin-Woo'nun karşılaştığı her zindan, ölümle yüz yüze gelme riski taşıyan tehlikelerle doludur. Ancak o, korkuyu bir zayıflık olarak görmektense güçlendirici bir unsur olarak değerlendirmeyi tercih etti.
Korku, onu geri çekilmek yerine harekete geçmeye zorlayan bir dürtü haline geldi. Jin-Woo, korkuyu kabul eder ve bu duyguya rağmen cesurca adımlar atar. Bu yöntemi kullanarak, korkusuz bir savaşçı olmak yerine korkularına meydan okuyarak onların ötesine geçmeyi başaran bir lider haline geldi. Bu yaklaşımı ona her adımda daha fazla güç ve kararlılık kazandırdı. Dördüncü psikolojik yöntem, kendi sınırlarını bilmek ve bu sınırları aşmak. Jin-Woo, gücünün sınırlarını öğrenmenin önemini anladı ve kendisini aşmak için sürekli olarak zorluklara meydan okudu. Ancak bu zorluklara atılmadan önce kendi kapasitesini gerçekçi bir şekilde değerlendirmeyi bildi. Kendini tanımanın bir savaşçının en büyük avantajı olduğunu fark etti. Bu yöntem ona yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da hazırlıklı olma avantajı sundu. Jin-Woo, kendi sınırlarını kabul eder, ancak her seferinde bu sınırları aşmak için kendini yeniden motive eder. Kendi yeteneklerine karşı eleştirel bir gözle yaklaşarak her seferinde bir adım daha ileri gitmenin yollarını bulur. Beşinci psikolojik yöntem: stratejik sabır ve zamanlama. Sabır, zindanlarda hayatta kalmanın en değerli yeteneklerinden biridir. Jin-Woo, harekete geçmeden önce dikkatli bir şekilde gözlem yapmayı ve doğru zamanı beklemeyi öğrenmiş bir savaşçıdır. Stratejik sabır, ona rakiplerini analiz etme ve en uygun anda saldırma fırsatı sundu. Bu psikolojik yöntem, sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda akıl oyunlarıyla da düşmanlarını alt etmesini sağladı. Doğru zamanda yapılan bir hamle, çoğu zaman savaşın seyrini değiştirebilir. Jin-Woo'nun sabrı, ona sadece savaşta değil, hayatın her alanında başarının anahtarını sunmuştur. Beklemeyi bilmek, ona zaferin kapılarını aralamıştır. Sung Jin-Woo'nun bu psikolojik yöntemleri, onun bir avcı olarak yükselmesine ve içsel gücünü keşfetmesine olanak tanıdı. Onun yolculuğu yalnızca fiziksel savaşların değil, aynı zamanda zihinle verilen savaşların da bir zafer öyküsüdür. Her bir yöntemi, hayatın zorlu koşullarında nasıl ayakta kalınacağını ve zaferin nasıl kazanılacağını göstermektedir. Sung Jin-Woo, yalnızca bir kahraman değil, aynı zamanda kendi zihniyle barışık, karanlıkla mücadele eden bir bilgedir.